Emir ne yapıyorsun?
Ben annem doğum aldı babam.
Baban ne aldı sana?
Ben önce oturam. Bana
Kamyon mu aldı baba sana?
Bana babam burada
Polis arabası mı aldı?
saramam sarmıştı ama artık damın yaptım. Damın.
Kamyon mu yaptın?
Artık bunu damın yaptım. Bu damın
Tamam, küçük oyuncakları onun içine doldur bakayım.
doldurayım.
İrem sen ne yapıyorsun? Baban sana ne aldı İrem? Bu ne İrem?
Çanta.
Çanta mı aldı?
Elem sen çanta aldım. Benim çantam.
Senin çantan mı Emir? Batman çantası var Emir'in ya. Batman.
Ben gibi çanta.
Batman çantası.
Ay yiyeceğim adam çantası.
Hı hı.
Ay bana uyuyacağım ya.
Başkanım, beni duyuyor musunuz?
Uyumayacağım ya. Uyumayacağım.
Emir.
Başkanım, mağarada sıkıştık.
Emir.
Duyuyorum Serdar. Konumumuzu tespit ettik.
Ben anne çekince.
Önden SİHA,
Anne çekince.
Bebeklerin nerede?
arkadan polis harekatla geliyoruz.
Duşlarım ben. Duşlarım ben.
Hı.
Benim benim duşları var.
Örgüt büyük bir saldırı hazırlığında.
Annemin duşları getireyim.
Bunlar SİHA protokolünü çaldılar ya, düşürebileceklerine inanıyorlar.
Duşlar. Duşlar da anne duşlar.
Kuşlar mı kazandı?
İyi ya Serdar.
Duşlar, duşlar, duşlar.
Hepsini temizleyeceğiz.
Ben duşlar var.
En az 15-20 terörist
Duşlar. Anne.
Emir. Emir.
Düşürebileceklerine inanırlarsa 200-300 terörist aynı anda mağaradan çıkacak.
Senin uçağın nerede?
Anne.
Bak Emir'in uçağı var arkadaşlar.
Tek seferde hepsini etkisiz hale getirebiliriz.
Benim uçağım yok, yok.
Komutanları dahil.
Bak şurada uçağın var bak.
Nerede?
Olmaz Serdar.
Bu ay bu büyük uçağım yok.
Sizi orada bırakamam.
Büyük uçak mı?
Evet.
Başkanım, buna değer.
Sen büyük uçak almak mı istiyorsun?
Düşürün siz SİHA'ları.
Evet.
Tamam.
Biz başımızın çaresine bakarız.
Sabah sabah.
Sen şu an uçağını gösterir misin bana?
Anne.
Nerede uçağın?
Anne ben uçak dövmediğin için çok seviyorum. Benim dövmediği için çok seviyorum.
Hı. İrem sen ne yapıyorsun?
Anne. Merhaba anne. Ben bakın bu oyuncaklar oynayacağız.
Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir, İrem kardeş oyun oynayacaklar kardeşler.
Ay yine bunu oynamayacak bir kere.
Emir, senin oyuncak bebeğin nerede?
Oyuncak bebeğimi biraz verdi bunu bana Enes.
Kız bebeğin nerede?
Biz bebeğim yok benim. İrem'in
Bak arkanda kız bebeğin var.
Bu benim biz bebeğim.
Bu kimin bebeği?
İrem'in bebeği.
İrem nerede?
İrem yok artık yok.
Senin atlı karıncan nerede İrem?
Zaten hocam yok.